Bak şimdi yavaş yavaş söyleyeceğim. Pa de pa de.
Pa.
Ta.
Patates.
Ya patates deme ya patates deme patates yok. Pa.
Pa.
Ta.
Pa.
Ta ta de ta ta de bakayım.
Pa.
Ta ta te ta.
Pa.
Ta.
Türkiye'de.
Ha?
Bir dakika dur dur. Yok yapmak yok.
Türkiye.
Ha söylüyor.
Türkiye.
Vurur vurur gitmez.
Bir dakika söyle bakayım.
Türkiye.
Aa Türkiye'de
Türkiye Türkiye.
Türkiye.
söyleyemiyor.
E, T söyleyemiyor musun sen?
Söylüyor.
Kazım.
Türkiye.
T de bakayım.
Kazım.
Pü.
Ya T, T, ay, tamam Türkiye'yi bırak.
Kazım.
T, abi şu- şu an tarihe tanıklık ediyorsun ya.
Niye?
Adam T, A, T, T diyemiyor hiçbir şekilde.
Demiyor mu?
Patates diyor.
Bak, bak.
Oğlum niye çöz adamı video Niye?
Video çekiyorum. Evet, soru soruyor da. Allah hadi.
Bak, ta de, ta de, ta. Ta, ta, ta.
Pa. Pa.
Pa yok. Ta.
Pa.
Bak, bak dudağını birleştirme.
Bu sinirlendirme.
He, ta.
Ta.
Kalk senin.
Pa mı?
Kazım bana bir tane tişört ver.
Sen ne istiyorsun?
Tişört.
Ya sana ne, ne dediniz geçen? Sana tişört...
Kız alaydın eline mi yapışırdı senin?
Niye alıyormuşum canım?
Niye?
Aa.
Öyle mi?
Öyle.
Bakalım ben yarın.
Öyle mi? Öyle. Tamam Merve Hanım. Demek ki bir şeyler olunca çok değişiyor insanlar.
Söyleyemedik.
Öyle mi? Eskiden farklı değişiyor
Patates.
Aynen öyle.
Fransa. Fransa.
Hayır. Belki pantolon çıkmamış ya.
Esnaf niye?
Yo olmuyor. Evet.
Neyi?
Niye yok? Olmuyor.
Kendini yıka, kendini ütüle.
He.
Bakayım. Çok kirliyse
Temiz daha kimse giymedi.
almam. Almam.
Evet.
Demek ki öyle Merve Hanım.
Oğlum bir içecek getirmiyorsun işte.
Vallahi yok bu, bugün bu aralar işler kesat pardon.
Demek ki öyle ha. Tamam.
İşler kesat ha. Tamam.
Tamam.
Ha vallahi.
Bak.
Yarın
Ayarla.
Görmezsen küserim ha.
Semih yardım et. Semih burada
Görmezsen.
Ya yürü git ne zaman yardım ediyorsun da yarın seni yarın.
kimse senin yerini tutamaz
Ha arkadan bakabilirsin.
Ya yürü hadi hadi çık çık.
Semih sensin bana.
Hadi görüşürüz.
Çık.
La bırak. Alo. Şşt.
Ya o kapının arkasına.
Yürü git lan.
Bacağından tuttum.
Evet.
Sana
Devam et.
Ne?
çarpmıyor ki bana buraya çarpıyor.
Dur.
Burası.
Tarihe tanıklık ediyor. Durun ya. Ben böyle bir şeyle karşılaşmadım bu zamana kadar.
Karşılaşmadık mı?
Saat 12.30 olacak biz hala tarihi tanıklık edeceğiz.
Şimdi sen sen şu an büyük bir şeysin yani. Psikolojik vakasın sen.
Allah Allah.
Tamam mı?
Ha.
Ta.
Pa.
Ta.
Pa.
Pa değil. Ta.
Pa.
Ya ta lan bile dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır ya Allah Allah.
Ta.
Pa.
Bak evde buna çalışacaksın tamam mı? Bunu, bunu bir ay sonra ol- olacak bak. Bir ay sonra olacak bu.
Ben ben bütün kelimeleri okudum. T okumadım.
Bak.
Ben sinirim bozuldu benim.
Öğrenecek mi?
Öğrenir inşallah.
Ya he he tamam bitti. Onun arkasından A'yı sokacaksın.
Bu Mehmetler, Mehmetler zor öğrenecek.
Pa.
Ya ha ya güzel senin bağını ya.
Mehmetler zor öğrenecek.
Delirdim ya.
Tişört ne?
Lan ta ta.
Tişörte ne diyor acaba?
Hayır bak böyle duruyorsun bak. Ta de bakayım diyor. <laughs> Pa diyor.
Pa.
Bak şimdi böyle yapıyor. Ta diyor. Ya.
Ah çocuk diyemiyor ya. Kıyamam sana.
Ee, bütün kelimeleri okudum ama okuyamadım ben birinci sınıfta.
Bak. T T.
Ne?
T bakayım T bakayım.
Kıyamam.
T de bakayım T.
Ha.
Pa.
Pa değil T T.
Pa.
Ne pa'sı abi? Papa mı bu? Ya T de T T.
Tişört de bakayım. Tişört.
Tişört.
Aa tişört de değil.
Tezkere de bakın tezkere.
Hayır, tişört.
Tez Tamam tişörtü bırak şimdi.
Tişört dedi.
Tezkere tezkere.
Paskere.
Tezkere.
Paskere.
T'yı
Bilerek yapıyor değil mi?
Allah
söyleyemiyor çocuk.
He? Bilerek mi yapıyorsun?
Allah ya. Hayır. P işte.
T, ha, P değil.
P.
Ya P değil.
Allah Allah ya.
ya biraz ileri git, biraz ileri git, ileri git bir göreyim seni. T.
Pa. Tıpa.
Spa diyor ya.
Benim sinirim bozuldu. Ben yapamayacak halim.
Buna bir şey bir isim söyleyeceğim. Söyleyeceğini hiç zannetmiyorum bak.
Söyle bakayım.
Bir tane futbolcu ismi sö- söyleyeceğim sana. Futbolcu ismi. Trezeguet.
Trezeguet.
Bu bundan sonra bu zirvedir. Bunu da bırakalım bence.
Başka ne var?
T T T T.
Papa.
T T E E T T.
T'yı söyleyemiyor
Papa.
T T.
çocuk.
Papa.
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 Papa. <laughs> Bak bunu söyledim. Papayı söyledim tamam.
Ee?
Şimdi T T.
Papa. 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 Papa.
T'ye bak. Dilini ısır, dilini ısır. Dilini ısır.
Ee,
T, T.
Alo bak.
T.
Isır. Hmm. E, E yok.
Pa pa T. Al.
Tamam. Mezun olacaksın biraz. Bir ay sonra alac- alacaksın.
Başka harf yok mu Allah aşkına?
Hı?
Başka harf.
Başka harf mi?
He.
Düşünelim.
Sağ. Ne bakayım?
A de bakayım. Bak tek tek sayacağız. A.
A B
B. Bağırma. C.
C D
D. C C. Bir dakika dur. Ş.
Ş Ç
Ş. H. D.
D E E E
E. E E. H değil E.
F F
Hadi öyle öyle.
P.
F F
Far mı?
F F
B.
Öyle bağırma.
F Siz anlasın.
Uyku uyku kalmadı artık.
Ya hadi hadi iki geçiyor.
Bak bu dudak ısıramıyor. Dudak yapamıyor. Yani di- te- dille ilgili bir şey yapamıyor. F F.
F.
Heh aferin oldu. Heh, tamam. Sonra geliyor.
Ay kıyamam ya.
G G G G.
H. E. G.
Tamam oğlum.
Heh oldu.
Çantamı alayım geleyim ben.
Saat kaç?
Geldi saat.
Ha abi saat geçti. Ha H I I I Hı, J J aferin.
H. I. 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 J.
J, J aferin.
Jaguar'ın J'si.
K Bak benim adımı söyleyebiliyor musun?
K. Kazım.
Tamam okey. Okey.
Sana ne lazım?
L Lüle Burgaz da bakayım.
L. Lulu Vargas.
Lüle Lüle Burgaz.
Ay çok iyi
Lül Lüleburgaz.
Ha.
Bir, bir daha da bakayım.
He?
Ha tamam.
Bir daha da bakayım.
Lüleburgaz.
Ha oldu.
Oldu.
Tamam oldu. M Mehmet M'si işte.
M.
M
M.
İnşallah.
N N N Ha.
Namı. N.
Onlar
Anahtar anahtarı sende.
Hadi.
Hadi.
gidelim mi?
Tamam değil mi?
Çantam.
Ha, tamam. Evet senin şeyini aralım dur.
Arkadaşlar devam edeceğiz.
Abi sen ne kalsın?
Devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Güvenlikçiler kızmaz değil mi?
Ha? Yok canım benim kıyafetimde.
Kazım bana şort ver.
Çıkıyoruz.
Şey, araba nerede?
Çıkıyoruz.
Devam edeceğiz arkadaşlar.